Karkın kasabası çiftçilerinden Hasan Ergen. Geçmişten bugüne kadar pancarla uğraşıyorduk. Buğdaydı. Pancara da daha önceleri bu kadar Recep Konuk gelmeden önceki şey yoktu, bu kadar bir heves, gelir, yardımlaşma yoktu. Ha şimdi ayçiçeğine geçtik. Şeker fabrikası Recep Konuk bir fabrika yapar da bizleri daha fazla teşviğe geçirirse ayçiçeğini de fazla ekeriz. Bu fabrika olursa biz daha mesele güncelleştiririz, daha fazla ekeriz. Ha niye? Satış garantimiz olduğu için. Şu durumda pancardan gördüğümüz izlenime göre yaparsa, fabrikada açılırsa biz buna güvenceyi alıyoruz ondan yani. Patateste bir canlılık var. Geçen seneye nazaran da bu sene tonajlarımızda da nedense ama fabrikanın vermiş olduğu tohumlardan dolayı gerçekten vatandaş sebeplendi. Hele hele bu sene, hele hele bu sene patatesten iyi sebeplendi. Kanalo'dan bayağı bir gelir veyahut da çiftçi yararlandığını iyi duyuyoruz. Tarımla ilgili mesela bölge şeflerimiz, bölge müdürlerimiz, Allah razı olsun bunlar da memnunuz yani. Gelip birebir bizlerle diyalog kurarak hocalar da ha hocaları onlar oralara teşvik ediyor ki hocalar oradan geliyor. Öyle bir seminerlerde bizden gerçekten ilgileniyorlar yani. Geçmiş günleri belki bizim çocuklarımız onlar görmediler. Biz görerek bugüne geldiğimiz için Recep Konuk'tan Allah razı olsun diyorum. Ya bugün bir kömür alacağım. Kömürü adam bana pancar parası dediğimde arkadaş işte kefil getir, Ahmet getir, Mehmet getir. Ama ne yapıyorum? Benim pancarda alacağım varsa varıyorum. Selamünaleyküm çavuşum, şefim bana üç ton kömür ver. Alıp geliyorum. Ve de kapımın önüne geliyor. Yani yani. Ben Tekirdağ'a gittim. Tekirdağ'da dahi Recep Konuk'u söylediler. Ya buraya bir fabrika açıldı. Yani ben her yiğidin harcı değil bak. Bunu o dehayı oraya oturtmak bir de insanda cesaret ister. Yani deha demek değil yani o şehri oraya bir fabrikayı oturtmak.
Adım Durmuş Ali Çıplak, Çumra'nın Alemdar köyündenim. E, çiftçilik yapmakla e, meşgulüz. Bu sene e, Konya Şeker'in yani üç yıldır beri e, vermiş olduğu pancar tohumları e, daha önceki yıllarda e, yani e, işte Esperanza olsun, e, Valentina olsun gibi bazı ithal tohumlarla iyi yani. E, Koyota'nın verimi yüksek. Biz üç senedir bunu gözlemliyoruz. E, pancarın tohumlarında sıkıntı yok. Bu sene e, patatesin, Lady Olympia'nın tohumları da e, memnunuz. İyiydi yani, güzeldi. E, ortalama dekara işte beş beş buçuk ton patates kaldırdık. Yani sıkıntı yok. Tohumlarımız iyi yani. Vallahi yatırımlar iyi, iyiye gidiyor. Yani e, mesela bu sene herhalde e, ürün iyi olduğundan depolarda doldu. E, artı bir Seydişehir'in içinden bir depo tutuldu, o da doldu.
Yani böyle bir üretim olursa yani bir taraftan patates depolanıyor, bir taraftan işleniyor. O da iyi bir yatırım yani. Yani patatesteki bu fabrika olayındaki bu düzen e, isabetli karar vermişler. İyi yani.
Orhan Erdinç Çumra çiftçilerinden. Kanola ilk defa ekiyorum ben bu yıl. İnşallah iyi olacak. Münavebeli olarak, münavebe açısından kanolanın da iyi bir ürün olduğu kanısındayım. İnşallah iyi olmasını bekliyoruz. Konya Şeker çalışanlarıyla birlikte ekim yapıyoruz. Ekim sırasında geliyorlar, yardımcı oluyorlar. Çok memnunuz yönetimden. Nadas'tan kurtaracak. Münavebe açısından iyi olacak. Bir yıl pancar ekiyoruz. Ertesi yıl buğday ekeceğiz. Arasına patates giriyor. Her yönden iyi olacak.
Ahmet Çelik, Çumra çiftçilerindenim. Şeker pancarından e, başka münavebeli ekime yöneltmesini biz çok uygun olarak görüyoruz. E, bu yıl inşallah herhalde duyduğumuz kadarıyla yağ fabrikası da kurulacakmış. Bu açılan fabrikaların bölümlerini artık takip edemiyoruz. Yağ fabrika, en son olarak yağ fabrikasını duyduk. Kanola ekimini üç dört senedir şeker fabrikası tohum olarak deniyordu. Bir de üretim deneme aşamasında üretim yaptıklarını da biliyorduk. Patatesi daha önce ekiyorduk. Ekonomik olarak çok iyi geliri olduğu gibi pazarı da garanti değildi. Bazı arkadaşlar paralarını alamadılar bazı firmalardan. Ama üç dört senedir Konya Şeker hem tohumluk hem de şey üretim bakımından ektiriyor. Çok güzel de neticeler alıyoruz. Bütün firmalardan önce parasını veriyor ve de verimi de bu sene en yüksek Konya Şeker'in verdiği tohumluklarda aldık verimi. Üretirken hemen hemen alacağımızın yüzde yetmiş karşılığını avans olarak alıyoruz. Avans olarak, gübre olarak bütün masrafları, yapacağımız masrafları alıyoruz. Tohumlukta, ilaçta hiçbir sıkıntımız olmuyor.